Şimdi
Jewell Loyd.
Jewel'dan bahsediyoruz.
Evet.
Ee, terazi burcu, e, Ay burcu da terazi, e, Jüpiter terazi. Yani dolayısıyla burada hava elementi çok. Yani hava elementinden e, bahsedebiliriz.
Hmm.
E, o da işte entelektüel kapasite, insanlarla konuşabilme, düşüncelerini aktarabilme, belki değişik e, oyun taktikleriyle ilgili arkadaşlarıyla bilgi alışverişinde bulunabilme gibi bir takım e, şeyler getiriyor, e, yetenekler getiriyor. Uyum onun için çok önemli.
Hmm.
Yani e, bir ahenk, bir uyum olduğu zaman daha başarılı oluyor. Böyle bir motivasyonu var.
Hmm.
Çünkü herkes, hepimiz, bazısı bireysel olmayı seviyor. Bazısı e, daha herkes e, barış ve huzur içinde olsun, ekip içinde, o zaman kendini daha iyi gösteriyor.
Hmm. Hmm.
Onun için herhangi bir değişiklik yaparken herkesin o değişikliği onaylaması falan onun çok hoşuna gider.
Hmm.
E, buradan taktikler verebiliriz. <laughs> E, aynı zamanda tabii ki Mars, Merkür ve Plüto Akrep Burcu'nda, e, buna da şaşırmadık.
Hmm.
E, çok hani hırs ve e, konsantrasyon oradan geçiyor. E, Mer şey e, Venüs de Yay burcu, şey Başak Burcu'nda bir parça e, bir şeyleri e, fazla didiklemeye, birazcık bazen kendi kendine eleştirel olmaya da bir eğilimi var görünüyor. Maçta odaklanıp en iyisini yapabilir. Hani eğer odaklanırsa gerçekten çok iyi iş çıkartabilir de görünüyor.
Hmm. Peki.
Ama Satürn e, Güneş kavuşumu var e, maç sırasında. Bu da e, şunu getiriyor aslında, şey e, yani karamsar olmadan gerçekten işe konsantre olduğu zaman gelecek bir başarıdan bahsediyoruz.
Hmm. Hmm.
Evet. Şimdi Yelena olarak okuyorum.
Yelena Dubljevic, evet.
Evet. Ee, Yelena Galatasaray